Normal bir TYT AYT öğrencisi, yani YKS öğrencisi. Bu ara tatile kadar sence abi normal mesela örnek veriyorum ilk 100 bine girebilecek bir öğrenciyi düşünelim. Sence hangi konuları bitirmeliydi şu ana kadar ve bu ara tatilde hangi konuları tekrar etmeli? Mesela bu çok güzel bir soru açıkçası.
Bir kere TYT'ye hazırlanan öğrenci problemlere kadar olan kısmı zaten çoktan bitirmiş olmasıydı. Oralarda bak şunu için söylüyorum. Zaten problemleri de bitirmiş olması lazım. Bu problemlerin bu vakte kadar kalmaması gerekiyor.
Evet.
Ama problemlerden önceki kısım var ya, oralarda soru yani yeni nesil sorularını çok umursamıyorum ama konu öğretici sorular var ya, o konu öğretici sorularla alakalı bir soru geldiğinde onu kaçırmaması gerekiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Peki bunu nasıl sağlayabiliriz?
Anlatabiliyor muyum?
Bunu nasıl sağlayabiliriz? Mesela öğrenci TYT konularını bir tur bitirdi.
Bunun
Sence TYT bitti mi?
hayır. Yani TYT bitmek ne demek?
Peki ne yapmalı öğrenci?
Yani bizim kafamızda nedir? TYT'yi bitirmek demek. Bitirdiysen karşına çıkacak bütün soruları çözebiliyor olman lazım.
Aynen, aynen, aynen.
Bütün soruları çözemiyorsan bitmemiş demek.
O zaman şey diyebilir miyiz?
Eksikler var demektir.
O deneme mesela bitirdiyse, tamamını bitirdiyse mesela konuları diyelim ki iki kitaptan bitirdi TYT konularını. Bu arada halen bazı dershanelerde duyumlar alıyorum mesela halen TYT konularını bitirmemiş olan halen dershaneler var. Bu çok enteresan açıkçası. Halen TYT konularını bitirmemiş, AYT'de doğru dürüst ilerleme sağlayamamış enteresan yerler böyle kulağıma geliyor arada. Hani öğrencilerin bu konuda dikkat etmesi lazım. Arkadaşlar şu ana kadar çoktan TYT'yi bitirmeniz gerekiyor. Ha belki bir iki tane konu kalabilir. Ama hani AYT'nin altyapısının tamamı bitmiş olması lazım. Problemlerle alakalı denemeler çözüyor manasına gelmeniz lazım. Yani o seviyeye gelmeniz lazım açıkçası. Hani bu matematik için konuşuyorum tabii ki. Hani bunun haricinde de mesela şey hatası yapılıyor Şahin Hocam. Adam şey diye geçen gün bir tane öğrencimle konuşurken o bana söyledi. Deneme çözmeyi yasaklamışlar. Özellikle mesela problem denemesi. Ben problem denemesi çözülmesi konusunda mesela çok ısrarcıyım. Mutlaka her hafta en az 2-3 tane problem denemesi sadece. Ben çözülmesi taraftarıyım. Ama oradaki hocalar buna karşı çıkmış. Sence neden karşı çıkmış olabilirler? Yani neden böyle bir şeye karşı çıkılabilir problem denemesine mesela?
Öğrenciyi tanımıyorum ama öğrencinin herhalde temel kavramları yoktur. Öyle bir durum olabilir derim.
Yok, her şeyi var. Çocuğu tanıyorum ben. Ya çocuk hazır. Yani hiçbir sıkıntısı yok çocuğun. Bayağı şeye gidiyor yani.
Hazırsa
Hani ilk bine gidecek öğrenci. Çocuk işte ben ona ödev vermiştim.
hayır.
Problem denemesi vermiştim. Dedim ki haftada 2 tane problem denemesi çöz dedim mesela. Hani çok da büyük bir şey vermedim yani.
Şimdi
Hani TYT denemesi falan da vermedim. Çünkü AYT'de limiti bitirdik. Türeve geçeceğiz şimdi. Türev yapacağız ara dönemde biraz daha. Ama hani ben böyle bir şey söyledim. Dedim ki deneme çözemiyorsan en azından problem denemesi çöz. Hatta bir simülasyon denemeleri var. Problem denemeleri. Şimdi şeyin ismini söylemeyeyim.
hı.
<laughs> Reklam yapmayalım boşu boşuna. Hani bir tane deneme seti aldırdım ona.
Problemlerle alakalı. Mesela onu çözdürüyorum. Özellikle şey diye karşı çıkmış hocalar. Ya ne gerek var problem denemesine diye. Yani burada ne gibi bir hata çıkabilir sonuçta?
Ya şöyle
Mesela öğrenci çözmeli mi çözmemeli mi mesela?
bak, ilk 1000 dedin sen değil mi? İlk 1000'e hazırlanan bir öğrenci.
Aha, evet.
Şimdi ilk 1000'deki öğrencinin zaten TYT kısmını yani Kasım Aralık'ta bitirmiş olması gerekiyor.
Hı.
Çünkü TYT ile o tarz bir öğrenci TYT ile normalde çok fazla ilgilenmemesi lazım, değil mi?
Evet, aynen.
Çünkü temel kavramlarda soru kaçıramaz zaten.
Evet. Hı hı.
Temel kavramlarda biraz önce bahsettim ya, eğer tekliyorsa bu öğrenci ilk 1000 diye bir şey hayal edemez zaten.
Evet, evet. Ya tabii ki kesinlikle.
Şimdi bu durumda tabii ki problem denemesi falan çözecek. Bu problemleri baştan gidip çalışacak falan hali yok. Ha arada sırada tekrar yapar.
Yani.
Arada sırada tekrar yapar. TYT ile alakalı herhangi bir konu çalışacak bir durum yok ki. Şimdi mesela
Hı hı.
türev yapacak. Bu çocuk özdeşlikleri çok iyi biliyor olması lazım zaten.
Evet.
Fonksiyonları falan çok iyi. Temel problemlerden önceki kısımlarda mükemmel olması lazım. Anladığım kadarıyla durumu bu yani. Bu zaten problemleri çözecek.
Evet, evet.
Başka yapacak bir şey yok ki. Çünkü problemleri niye çözüyor?
Ya işte buna bile karşı çıkıyorlar. Yani.
İşte problemleri zaten niye çözüyor? Bak bizim zamanımızda sen de muhtemelen öyleydin. Ben mesela 30-35 dakika sınavı erken bitiriyordum. Benim en büyük problemim oydu.
Hı hı.
Muhtemelen sende de vardır o. Yani gerçek sınavda erken bitirmek. Şimdi yeni nesil olunca sorular, yeni nesillerde sorular çok uzun. Uzun olunca artık erken bitirmek gibi bir durum söz konusu olmuyor. Bir soruyu 1 dakika 15 saniyede çözmek çok zor.
Maalesef.
Ve o problemler de zaman alıyor. Şimdi yetiştirmek problem sınavda.
Evet.
O yüzden yani ben de şu anda öğrenci olsam çalışacağım tabii, yani problemlere nasıl çalışacaksın ki? Ne diyecek şimdi, işçi problemini ayrı çalışacak, havuz problemini ayrı mı çalışacak?
Sadece problem değil. Mesela çok enteresan kulağıma şeyler geliyor. Tamam TYT'de bu böyle mesela ya. Mesela AYT'de de. Sence AYT'de ara döneme girerken 12. sınıf ya da mezun bir öğrenci için, sınava 2024'te girecek olan öğrenci için. Sence AYT'de nereye kadar gelmiş olması yeterli abi?
Bir kere TYT
Ortalama ilk 100 bin diyelim yani. İlk 100 bin öğrenci. Sayısal eşit ağırlık öğrencileri.
ilk 100 abi bir kere bu TYT AYT konuları var ya, polinom, çarpanlar ayırmayı falan saymıyorum. Onlar zaten geçti. Onlar zaten TYT sayıyor. Polinomdur, paraboldür.
Hı hı.
Bunlar tamamen bitmiş olması lazım. İlk 100 bin diyorsa bir de bunlarda sıkıntısı da olmayacak.
Evet.
Trigonometriyi de bitirmiş olması lazım. Önümüzde ne kaldı? Logaritma diziler kaldı. Limit türev integral kaldı.
Hı hı.
Şimdi limit türev integralde sadece kafamda soru işareti oluyor.
Evet.
Neden soru işareti oluyor? 2-3 senede bir konuları kaldırıyorlar.
Evet.
Tamam mı? O yüzden emin olamıyorum yani. Yoksa normalde bilsek ki limit türev integral kesinlikle gelecek. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Önünde çok fazla logaritma ve dizi kalabilir.
Hı hı.
Başka bir şey kalmaz yani.
Evet.
Onu da niye bu şekilde kalıyor? O öğrenci şey olmaması lazım. Bende şey var ya, bir konuyu öğrendiğinde sıfırlaması gerekiyor. Eksiksiz öğrenmesi gerekiyor.
Evet.
Eksiksiz. Yani fonksiyonlar bittiyse fonksiyonlarla alakalı bir soru karşısına çıktığında çözebiliyor olması lazım her şekilde.
Evet.
Bendeki bitirme mantığı odur. O karşı bence öğrencinin trigonometri dahil bu konuların hepsinin en fazla kalabilecek 100 bine girecek öğrenci için logaritma diziler, limit türev integral. Sence hangileri peki?
Yani ben açıkçası bu ara dönemde ben ara döneme kadar çoktan şeyin bitirilmesi taraftarıyım. Mesela trigo, logaritma, diziler yani kesinlikle bitmesi lazım.
Logaritma ve diziler de bitmesi lazım diyor.
Bu ara döneme kadar bir de ya hani ben mesela hani beni az çok benim zaten ben de seni tanıyorum hani sistemde.
Tam seni tanıdığım için
Benim amacım şu. İyi oturtacak öğrenci. Kesinlikle iyi oturtacak ve iyi oturturken de hani az önce bir cümle kullandın ya, tekrar sistemi. Mesela ben son özellikle 4 senedir, son 4-5 senedir hep şu taktikle ilerliyorum mesela. Diyorum ki ben ödev veriyorum mesela. Diyelim ki son bir öğrencimle ben bugün limiti bitirdim mesela. Limiti bitirdim. Öğrenciye bu haftaki çözmesi gereken ödevi ne diye verdim biliyor musun? Limitten bana bir 100 soru çöz dedim. Ama bitmedi. Bana trigodan 30 soru çöz. Logaritmadan 30 soru çöz. Bana fonksiyondan 30 soru çöz. İşte TYT'sinden, AYT'sinden. Hepsinden teker teker ödev verdim biliyor musun? Hani neden? Dediğin gibi tekrar etmezse bir öğrenci maalesef yapabileceği bir şey yok. Hiçbir şekilde yapabileceği bir şey yok. Ama hani ben öğrenciye şunu da yapmıyorum bu arada. Erken bitireyim, gaza basayım, bir an önce konularım bitsin, arkasından tekrar yaparım da demiyorum mesela. Şu anda hani gerçekten lay lay lom yaparak üçgenleri, dörtgenleri bitirmiş durumdayım. Analitiği bitirmiş durumdayım. Ve bunun haricinde de AYT'de limiti bitirmiş durumdayım çoğu öğrencim. Hani öğrencileri de ödev bakımından zorlayarak ilerliyorum. Bir ödev veriyorum mesela. Günlük atıyorum 300'er sorudan bir haftalık bir geri dönüt ödev veriyorum mesela. Öğrencinin bunu tamamlamasını istiyorum. Neden? Geri dönüt olmadığı zaman maalesef ilerlediğinde bu sefer sistem geriden dolayı önceki konular tam oturmadığı için az önceki dediğin gibi ilerleyemiyorsun. Mesela limit, türev. Sen limit ve türev öğretebilmek için gerçekten de fonksiyon, çarpanlara ayırma, özdeşlik gibi ikinci dereceden denklemler ya da daha şeyleri hani fonksiyonlarda uygulamalar bunları bilmek zorunda öğrenci. Ya bunları eğer iyi bilmiyorsa öğrenciyi ben istediğim kadar erken bitireyim. Hiçbir faydası olmaz diye düşünüyorum. Hani amacım da burada erken ama mantıklı bir şekilde bitireyim. Arkasından da deneme çözeyim. Ya bunu çok atlıyorlar. Ya mesela dershanelere ben inceliyorum genellikle. Hani adamlar bir ara tatil yapıyorlar. Hani geçen gün çünkü bir iki tane böyle PDF geldi elime. Bir iki dershanenin. Bu arada çok ünlü dershaneler bunlar. Yani olamaz böyle gerçekten. Hani yıllığı 100 bin liralar olan dershaneler var biliyorsun hani Türkiye'de.
Geldi böyle bir iki tane böyle PDF ya inanılmaz bir tane adam şey incelemiş. Dörtgeni incelemiş 12 soru. Dörtgeni, koca dörtgeni, çokgen artı dörtgeni 12 soruda geçmiş.
Çokgen artı dörtgen mi?
40-42 tane 40 dakika. Aynen. Çokgen artı dörtgeni hiçbir şeyini anlatmadan 12 tane konuyu formülleri verip 12 tane soru çözüp geçmiş. Ve 12. çözdüğü soru o kadar zor bir soru ki, tamam mı? Yani 12 tane soruda sen öğrenciyi oraya zaten getiremezsin. İmkanı yok. Ve getirdiği o 12. soruyu ben açıkçası <laughs> geometri olimpiyatlarına hazırladığım öğrencilere böyle dıştan çizme soruları olarak veriyorum. Hani öyle bir soruyu 12. soru olarak ve geldi. Yani oraya giden bütün öğrenciler geldi o soruyu bana sordu mesela. Yani ya inanılmaz. Hani niye böyle bir şey yaparsın ki? Niye yani? Niye böyle bir hani hızlanayım bir an önce bitireyim gazına gelirsin? Bitiremeyeceksin yani. Ve bu kadar da hızlı gitmeye gerek yok o zaman. Daha önce önlemini al, daha da yavaş git. Hani ben biraz da olayın bu tarafındayım. Yani insanlar hani karşısındakini bilmiyor diye gerçekten enayi yerine koyuyorlar. Ya öğrenciyi bildiğin enayi yerine koyuyor açıkçası. Öğrenci diyor ki bunu bilsen yeter. Hayır abi, yetmez. Yetmez, dediğin gibi yeni nesil sorularla karıştırdığın zaman sistemi inanılmaz zor sorular çıkıyor. Çıkmıyor mu ya? Sen de biliyorsun çıkmış.
Hı.
Her sene beraber bakıyoruz yani sorulara. Ne bileyim, burada çok sıkıntılar var yani. Öğrenciler işte diyorum ya, eninde sonunda dolaşıp aynı yere geliyoruz. Öğrenciye öyle bir şey dikte ediyorlar ki öğrenci uyuyor ve onu doğru bilerek uyuyor o sisteme. Ama sonrasında son 2 ay kala yetişmeyeceğini, son 3 ay kala yetişmeyeceğini öğrendiği zaman da öğrenci başlıyor depresyona girmeye, sıkışmaya, stres olmaya başlıyor. Bu da ayrı bir şey açıkçası. Ayrı bir videonun konusu olabilir açıkçası bu.
Hı.
Yani demek istediğim, erken bitirmek tabii ki çok güzel. Ama erken bitireceğim diye de ben şey yapmıyorum. Hadi 10 soru çöz geç demiyorum mesela. Dediğin gibi en az bir tane kitaptan bitirtip ikinci kitabı yavaş yavaş tekrar niyetine çözdürmeyi çok seviyorum mesela. İkinci bir kitap ya da üçüncü bir kitabı. Hani bunu yaptığı zaman öğrenci de hani benim nezdimde tamam yani o öğrenci başarılı oluyor. Bu kadar basit yani. Hani ben bunu söyleyebilirim. Peki.
Ya aslında mesela pek çok şeyde zaten aynı düşünüyoruz da bazı ufak tefek uygulamada farklılıklarımız oluyor.
Hı, buyur abi. Buyur.
Mesela ben tahmin etmiştim logaritma ve dizileri sen bitirirsin çünkü. Ben seni tanıyorum yani.
Hı hı.
Limiti de bitirmişsin mesela öğrencilerde.
Hı hı.
Benim mesela tarzımda ne oluyor? Ben sıfırlıyorum. Hiç bir konu bittiğinde o konuyla alakalı bir soruya bir daha takılacak. Ama sen ne yapıyorsun mesela? Geri döndürüp 30 soru verip de tekrar toparlatıyorsun.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bu tarz ama tabii bu şu demek olmuyor.
Evet.
Hani bir başkası gidip de konuları hızlı geçtiğinde yalap şap geçtiğinde tabiri caizse o da kabul edilebilir bir durum değil yani.
Evet. Evet. Değil abi. Değil yani. Yazık, öğrencilerin hayatına yazık ediyorlar ya. Yani öğrencilerle konuşuyorum. Bak bizim WhatsApp grubumuzu görüyorsun zaten. Hani oraya yazılanlar hariç orada çocuklar kendi arasında da konuşuyorlar sağ olsun gençler. Hani onun haricinde bana özelden o kadar mesajlar geliyor ki. 11. sınıf, 12. sınıf öğrenciler yani hani şey konusunda inanılmaz büyük problemler yaşıyor çocuklar. Hocam biz bir şey yapıyoruz ama doğru mu yapıyoruz? Hani bizi bir şekilde yönlendiriyorlar ama bizi doğru mu yönlendiriyorlar hocam bilmiyoruz diye geliyor öğrenci.
Evet.
Hani öğrenciye bir program çizilmiş, bir sistem çizilmiş.
Evet.
Öğrenci diyor ki sen bunu yapacaksın, bunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Ya aynı bizim o 2 sene önceki yaşadığımız olaylar gibi. Ne yapacaksın?
Hmm.
Bana bir haftada işte atıyorum kimya kitabını bitirip geleceksin. Görmediği konular var. <laughs> Yani 12. sınıfın ikinci dönemini görmedi daha çocuk falan. Ya önemli değil, bitireceksin. Gördüğün sistemlerin hepsini, kitabı bitirip geleceksin diyor. Çocuk bana bunu söylüyor. Ben de diyorum ki onu diyen öğretmenden uzak dur. Bu kadar basit. Yani onu diyen öğretmenden uzak dur abi. Bu kadar basit yani. Çünkü sen ne kadar böyle bir şey yaparsan bir haftada bir kimya kitabını bitirdiğini düşün. Diğer dersler ne olacak? Fizik ne olacak? Biyoloji ne olacak? Matematik ne olacak? Geometri ne olacak? Bir de bunun TYT tarafı var. Türkçesi var mesela. Onunla ilgili de bir şeyler yapman <laughs> lazım sürekli. Yani ne bileyim böyle enteresan yaklaşım tarzları var ama bazı yaklaşım tarzlarını ben maalesef sindiremiyorum açıkçası. Yani kabul edemiyorum böyle yaklaşım tarzlarını.
Ya o işte bence şeyle alakalı.
Bu da enteresan.
Yani matematikle yani sayısal dersleri tam olarak tanımıyorlar. Matematiğin, fizik, kimyanın nasıl çalışılması gerektiğini sen biliyorsun işte.
Evet.
Yani hiçbir eksik bırakmadan ilerlemen lazım. Bugün mesela ders yapıyoruz öğrenci. Ben öğrencilere bunu kendi öğrencilerimize sürekli anlatmak zorunda kalıyoruz, değil mi? Ben mesela çarpanlara ayırma ve özdeşlik konusunda hiçbir zaman zaten sayı değeri vererek öğrenci çözdüğü zaman ben ona dikleniyorum zaten. Niye böyle bir şey? Ben kaç kere söyledim sana.
Ben çıldırıyorum.
Sayı değeri vererek çözemezsin.
Evet, çıldırıyorum ben de öyle bir şey olduğu zaman.
Ben direkt öğrenci zaten beni artık biliyor ya. Normalde şey olur böyle hani tanımazsa şey olur. Bu adam niye bana böyle kızıyor falan der ama artık aramızda samimiyet olduğu için biliyorlar. Sayı değeri vererek çözemez, tamam mı?
Evet.
Kaç kere söylemişim mesela buradaki kişilere de yani dinleyenler de öğrensin de ya çarpanlara ayırmada sayı değeri verilmez, tamam mı? Normal çarpanlara ayrılır. Şimdi o x artı y'nin karesi ne demektir? X eksi y'nin karesi, x kare eksi y kare, x küp artı y küp. Bunları boşuna mı öğreniyorsunuz siz? Şimdi bunları öğrenci bir de bak öğrenci bunları niye öğrendiğini zannediyor?
Ya boşuna mı öğreniyoruz yani? Evet.
Çarpanlar ayırmada soru geldiğinde çözmesi gerektiği için öğrendiğini zannediyor.
Aynen yani.
Sonra çarpanlar ayırma sorusu gelince de ya ben bunlarla uğraşamam.
Sayı değeri vererek çözüyor.
Hı hı.
Ya alakası bile yok. Sen zaten onları başka konularda kullanmak için öğreniyorsun. Şimdi bugün mesela trigonometride sadeleştirme soruları çözüyorum öğrenciyle.
Hı hı.
Ya sin küp, sin x küp, sin küp artı cos küp var.
Evet. Ya çarpanlara ayır.
Bölü sin kare eksi cos kare var falan, tamam mı? Şimdi burada sayı değeri veremeyecek. Sayı değeri veremeyince de çözemiyor yani. Yani sayı değeri verilmediği için de çözemiyor.
Evet.
Şimdi ben öğrenciye bak diyorum ki çarpanlara ayırma, özdeşlik konusu çok önemli ya, çok kısa. Çok kısa o özdeşlikler ama çok önemli. Bunlarda siz sayı değeri verdiğiniz takdirde fonksiyonlarda bir kısım soruları çözemezsiniz. Trigonometrilerde sadeleştirme sorularını çözemezsiniz.
Evet.
Ya ilerleyen bütün konularda bunları kullanacaksınız.
Evet.
Ve çözemeyeceksiniz. Çözemeyince siz bir öğretmene gideceksiniz ve öğretmen size diyecek ya senin özdeşliklerin eksik, çarpanlara ayırman eksik. Git bunlara çalış diyecek. Tamam mı? Bak şimdi. Öğrenci geri dönecek, çalışmaya başlayacak. Yine sayı değeri vererek çözecek. Sayı değeri vererek çözdüğü için yine trigonometride sadeleştirme sorularına gelip çözemeyecek.
Evet. Evet.
Niye? Çünkü trigonometride özdeşlik içeren sorularda sayı değeri vererek çözemiyorsunuz.
Evet. Evet.
Sonra kendisini aptal zannedecek. Çünkü yani çalışıyorum olmuyor diyor öğrenci. Yani bunu dinle herkes de bilsin yani.
Evet.
Sizinle bununla alakalı değil. Yani çarpanları ayırma ve özdeşlik konularında sayı değeri vererek çözemezsiniz. Bunu yaptığınız takdirde test kitabını daha hızlı bitirme noktasında yardımcı olabilir. Ama konuları ya o yaptığınız çalışma tamamen boş.
Evet.
Çünkü çarpanlara ayırma ve özdeşlik konusunu öğrenemediniz. Bu bir. İkincisi fonksiyonlar, trigonometri ve bu gibi AYT kısımlarında özdeşlik içeren soruları da artık çözememeniz garanti.
Evet.
Çözemeyeceksiniz yani. Ama şimdi enteresan şey, şimdi sen yani çok bunları söylemek de istemiyorum ama mesela trigonometride bir özdeşlik içeren soru var. Birisine götürdü öğrenci sordu. Diyor ki soruyu çözen kişi özdeşliklerin eksik diyor. Öğrenci özdeşlik sorusu getirince de bu sefer bak söyle sayı değeri verirsen çat diye çıkar diyor. Ne oldu şimdi?
Ne oldu?
Ya, çok saçma yani. Öğrenciye bir konuyu anlatırken ileride onun karşılaşabileceği problemlerin yani anlatan kişi de biliyor olması lazım.
<chuckles>
Tamam mı? Buna göre anlatması gerek. Ya bu şuna benziyor.
Evet.
Yani öğrenci soru getiriyor, geçiştiriyorsun. Geçiştirmek ne demek ya?
Evet.
Ona neyi nasıl öğrenmesi gerekiyorsa, neyi nasıl yapması gerekiyorsa yaptıracak. Ha, şu da olabilir, kendisi de bilmiyor olabilir. Olayın ana fikrinin ne olduğunu. O da ayrı bir mevzu zaten.
Evet.
Yani kesinlikle katılıyorum.
Neyse.
Ama işte yo yo haklısın abi, kesinlikle haklısın yani. Yerden göğe kadar haklısın. İşte bak burada sen sistemin aslında hani o çarpanlara ayırma özdeşliğin bütün bir AYT sisteminin bir parçası olduğunun farkında bir öğretmensin. Eğer onu bilmezse sistem kümülatif ilerlediği için orayı yapamayan bir öğrencinin bir sonraki konuda daha zor konuda patlayacağını sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Ama işte bunu öğretmenler artık biraz da bak o şunu da konuşmak lazım. Öğretmenlerin bazılarının özellikle hani bu meslekte özellikle 20 yılını devirmiş öğretmenlerde hani yani 15-20 yıl arasını devirmiş öğretmenlerde gelişen bir bıkkınlık var ya, o da denk geliyor. Evet, çok iyi bir tecrübedir. 20 senelik bir öğretmen mükemmel bir tecrübedir ama bazen hani böyle ya gençtir bilmiyordur. Hani bunu böyle ver geç der ya da hani artık biraz da böyle bıkmıştır. Yani öğretmenlerle alakalı da bir durum var. Ha öğretmen niye bıkmıştır? Bir sürü durum olabilir. Sosyoekonomik durum olabilir, aile içi durumlar olabilir, her şey olabilir. Ya da meslekten sıkılmış olabilir. Hani meslekten sıkılmış da olabilir. Ama hani olabilir yani. Öğrenci burada işte senin Heh.
Sıkılmışsa bir şey diyeceğim ama sıkılmışsa yapmasın o zaman. O ayrı. Şimdi bu karakterle alakalı bende.
Ama doğru ama yani geçinme derdi var.
Ben de mesela eve marangoz çağırıyorsun. Başta <laughs> ama öyle olmaz ha.
Geçinme derdi var o zaman. Nasıl olacak? Geçinme derdi nasıl olacak? Yani.
Ama şöyle karşısındaki öğrencinin de geleceği var değil mi? Ve ülkenin de geleceği çok önemli.
A, evet, evet, evet.
Şimdi mesela eve ben geçen gün bir atıyorum bir şey yapılması lazım eve. Birisini getiriyorsun eksik yapıyor. Yani elektrik çağırdın. Bir tane ampulü bir yanmayan bir ampul vardı. Onu düzeltecekti. Adam gitti mutfak lambasıyla başka bir odanın lambası yanmıyor artık. Öbürlerini bozmuş mesela. Ne oldu şimdi? Adam bir daha çağırmak zorunda kalıyor.
Evet.
Bunun gibi şimdi yani bir konuyu öğrenirken ya öğrenci eksiksiz bir yani özdeş çarpanlara ayırma ve özdeşlikler.
Hı.
AYT'nin en temel kısımlarından biri bu değil mi? En temel kısımları. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Şimdi çarpanlara ayırma ve özdeşliklerde bir öğrenci sayı değeri veriyorsa AYT'de mahvolur bu adam ya.
Evet.
Şimdi ya özdeşlik kısmını sayı değeri vermeden çarpanlara normal bir şekilde ayırarak öğrenmeli. Öğrenemiyorsa öğrenmesin ya. Ama sayı değeri de vermesin.
Evet.
Şimdi ona
Yapmak zorunda değil yani en azından. Evet, yapmak zorunda değil.
evet bunu 12 öğrenciye anlatan kişiye her kimse o da diyecek yani öğreniyorsan bu şekilde öğreneceksin.
Haklısın. Evet.
Öğrenemiyorsan yani yapabilecek bir şey yok. Öğrenemezsin o zaman. Yani sayı değeri vermek ne demek? Çünkü ya ÖSYM zaten yani sana x küp artı y küp bölü x kare eksi y kare gibi bir soru soracak da onu çözmeni mi bekleyecek?
Evet.